Hayırdır Dijwar? Ne yapıyorsun sen?
Kurabiye yapıyorum.
Kurabiye mi yapıyorsun?
Arkadaşlar şimdi kurabiye yapıyoruz. Annemle birlikte kurabiye yapıyoruz. A- Annem Mehmet'e çocuk veriyor. Ben de kurabiye yapayım. En güzel kurabiyelerden yapayım arkadaşlar. Dün de babamla tıraşa giderken orada robot hareketi yapıyordu.
Öyle mi?
Arkadaşlar şimdi buraya göz, gözlü adam yapacağım. Bakın çok güzel oldu. Gördünüz mü arkadaş? Şimdi karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra bir bardak su. Arkadaşlar şimdi de karıştırdıktan sonra da